Selamünaleyküm arkadaşlar. Yani orada arkadaşlar Boçi Kitty'ye kes sesini dedi resmen. Onu kolluyor bak, onu, onu dövecek. Kitty de benim yanıma geliyor. Tamam Boçi git onu döv. Git, git Boçi hadi git. Git onu döv Boçi. Hadi Boçi. Temizlik yapıyordum arkadaşlar. Ee, temizlik yaparken Escobar'ı dışarı aldım. Temizliği bitirdim. Birazdan içeri koyacağım. Ee, her taraf tertemiz. Aşağısı, yukarısı, narkozun yanı. Gerçi şu tavuklar, tavuklara da ot attım. Yani otu bile gidip ben hemen yanından koparıp onlara veriyorum. Otu gidip kendileri almıyor ya. Böyle hazır yiyen tavuklar. Bir köpek sesi var. Ee, köpek mi yaklaşıyor buraya? Hayır sen yok, siz yok, tamam. Gel, gel sen de gel Lady. Tamam, siz yok.
Aşağıdan bir köpek havlıyor. Köpek hemen şuralarda bir yerde ama göremiyorum arkadaşlar. Sesi orada. Taciz avlaması yapıyor bize. Burayı da temizledim. Burası da toz, toprak, rüzgar hep kirletmişti burayı. Burası da temiz oldu. Şimdi e, evin etrafı tertemiz. E, şu yolu temizleyeceğim arkadaşlar. Ama şu kumun şuradan kalkması lazım. O kumla da birkaç işimiz var. Onları halledip. Gel. Lady. Hayır. Hayır. Gel. Escobar gel. Hayır. Lan. Hadi gel. Boçi gel. Lady gel. Lady. Gel kızım. Hadi gel bakayım. Gel. Şimdi etrafta çalışanlar var arkadaşlar. Köpekleri de çok dışarıda bırakmıyorum. Gübre zamanı geliyor. Zaten yani gübre vurmaya başladılar. Çaylıklar gübre vurulacak. O yüzden köpeklerin de çok çaylıklarda gezmemesi lazım. Bir yağmur yağıp gübrenin erimesi lazım. Az önce ben temizlik yaparken e, Escobar bakın gene aynı şekil. Şu an tavuğa kilitlendi. Bu tavuk o kadar gerizekalı ki. Escobar ona yaklaşmasını istiyor, tamam mı? Sabırla bekliyor. Aynı şu şekil bekliyor. Az kalsın tavuğu kapacaktık. Tavuk şuraya gelmiş. Korsan içeride uyuyor. Tabii ben e, videoya başlayınca Escobar hamlesini yaptı. Korsan da hamlesini yaptı. Bakın korsan da orada. Korsan diyor ki dur diyor, ben yakalayacağım onu. Tavuğu paylaşamıyorlar. Görüyor musunuz?
Ya tavuklarda gerçekten e, beyin yok. Yani aşağıda ot, otlu alanlar var. E, videolarda bazı arkadaşlar diyor ki her tarafı beton yapmışsın. İşte tavuklar nereye otlayacak? Bakın şuradan aşağısı aşağı, çaylıkların içi hep ot. Bir sürü otluk alan var. Ben otu koparıp kendi önlerine attım. Yani kümes açık, çıksın gitsin, yesinler içsinler, suları var, yemlerini verdim. Daha niye burada bekliyorlar? Bak şu, şu gerizekalı az önce şurada geziyordu. Ya o kadar temiz ki burası. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir kum tanesi bile yok yani, tamam mı? Aynı şekilde aşağısı da öyle tertemiz. Bakın orada bir tane tavuğun pisliği var. Onun gerizekalı. Tam şurada bir nokta var bakın, o tavuğun pisliği. Hiçbir şey yok ama onlar da kayrak taşının üstünde gezmek istiyor. Kayrak taşına basmak istiyor herhalde. Yani bir şey var bunda yani. Bir şey yok bunun üstünde. Bir ufak ekmek tanesi tırmata bir şey olur. Tamam. Ama hiçbir şey yok. Niye bunun üstüne basmak istiyorsunuz? Şimdi bunların arkadaşlar kayrak taşının üstüne basması gerçekten tuvaletini yapıyorlar. Yani gereksiz bir şey. Tavuğun bunun üstüne gezmesi kayrak taşına ihanettir ya. Kayrak taşına ihanet kabul edilemez. Vatan... <laughs> Vatana ihanet, tövbe estağfurullah ya. Böyle bir e, söylemler vardı ya bir ara arkadaşlar. O yüzden şimdi aklıma o geldi. Yani şaka yapıyoruz tabii ki ama gerçekten anlamıyorum. Yani buraya gelmelerini, hemen aşağısı toprak, çaylık var, ot var, her şey var ama kayrak taşında gezecekler. Hazıra alışmış tavuklar, yapacak bir şey yok. Ama gerçekten etraf temiz olunca e, benim de içim ferah ve huzurlu oluyor. Escobar normalde ben temizlik yaparken dışarıdaydı. Sonra e, dışarıyı temizlerken orada yanımda durdu. İçeri girdim. Ben içeri çağırmadan o içeri geldi benimle beraber ama Parslar e, içeride. Pars, Mars, e, küçük kutu içeride. Sadece Venüs'le Kitty var. Escobar'a çünkü sataşıyorlar. Ama Escobar şu an tavuğa kilitlenmiş. Tavuğu tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Escobar'ı bir ara dışarıda unuttum zaten. Siz ne yapıyorsunuz? Baron sen niye devamlı böyle aslan gibi kükrüyorsun? Ha? Bella.
Yukarılarda bir şey var herhalde. Sürekli bir hırlama yapıyor Baron. Bak yukarı bakarak sürekli hırlıyor. Kedi mi yaklaşıyor, ne yaklaşıyor onu bilemiyorum ama bir şey var. Pablo zaten sürekli aşağıları gözetliyor. Uçan kuşun hesabını yapıyorlar. Kes ya! Yukarıda biri mi geziyor? Ne var? Orada bir şey var demek. Tavuk hala orada mı? O gerizekalı tavuk. Yani köpeklerin... Ya senin amacın ne? Senin amacın ne? Git! Hemen hepiniz gidin buradan. Bak oraya yapmış tuvaletini ya. Bir tane... Reyna! Arkadaşlar şimdi ee, Escobar'ı yerine alayım. Diğer köpekleri de çıkaracağım. Esko! Gel oğlum bakayım. Gel buraya. Ya bırak şu tavukları, gözünü seveyim ya. Escobar. Ya kime diyorum ben? Şşş. Kime diyorum? Ben kime diyorum? Ben kime diyorum? Kabul gel. Ben kime diyorum? Ha? Başlarım tavuğuna senin ha. Hadi. Hadi gel bakayım. Escobar gel. Escobar gel. Escobar buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Escobar. Ben sana bir şey dedim mi niye yapmıyorsun? İçeri gir bakayım çabuk. Çabuk içeri gir. Çabuk. Seni gidi kutu. Başlarım tavuğuna senin ha. Tavuklar senin zamanını niye çalıyor tavuklar? Ona iki saattir ona bakıyorsun. Yürü git. Bakın arkadaşlar. Köpeklerin suyunu görüyor musunuz? Tertemiz. Niye? Çünkü köpek ferah ferah su içsin. Aferin kutu.